Selamlar dostlar, nasılsınız? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlerle beraber Sweet Bonanza'nın yanına geldik. 9000 liramı yükledim. Geldim arkadaşlar ben de. Hemen şöyle 2000 liralık bir satın alım yaparak oyuna başlıyorum. Sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans diliyorum. Bakalım bugün bizi neler bekliyor Bonanza Bey'le. Umarım keyifli ve bol kombolu, bol çarpanlı bir oyun geçiririz. Gönder gelsin koçum, bizi neler bekliyor acaba? Çarpanların eksik olmasın Bonanza. Tekte de bırakma böyle bizi. Bak. Artı 5 de verebilirmişsin. Eriği de verebilirmişsin. Ama ikisini de yapmadın. Burada da öyle oldu. Yine bir artı 5 kaçtı. Verdin eriği de. Çarpanı nerede buranın? 12 yetmez ama 79 katıyız. İlk oyuna zararla başlamayalım aman. İki spinimiz daha var. Toparlayabilirsin. Bak çok güzel başladık. Sırada muz. Karpuz geldi. Muz da geldi şimdi. Hem de çok güzel geldi. Mavi. Mavi de geldi oğlum. Harikasın. 123 katı. Sadece 10 çarpanda kalmasan daha bir güzel olurdu her şey ama hiç problem değil. Şimdi üzüm olmadı. Neyse, gayet güzel. En azından zarar yazmadan başladık arkadaşlar. Devam ediyorum hız kaybetmeden 2400'lük bir satın alım yaparak. Muz gelse ya da karpuz gelse o sayfaları komple temizlerdik. Yeşiller bugün güzel iş yapacak arkadaşlar. Gözüme öyle gözüktüler, bir güzel göründüler yani. Umarım beklediğimiz performansı alırız onlardan. Bak işte bak neler kaçıyor neler. Erik geldi oraya. Yeşiller açılsın önü yeşillerin. Elma da olur. Maalesef ikisi de olmadı ama güzel bir atak bekliyorum onlardan. Üzüm tekte kalır. Ver iki üzüm. Kalplere bak sen, kalplere. Of, neler oluyor abi. Neler oluyor, çıldırdı oyun arkadaşlar. 351 katı 32 çarpan. Lan biz üzüm diyorduk, orada kalpler patladı. Hiç dikkatimi çekmedi. Kaç tane patladığını bile görmedim. 11.890. Harikasın oğlum. Kasamız 18.000. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Abi beklemediğin yerden gelince de bir acayip oluyor. Kalpler, pembeler beraber patladı. Biz yeşillere, elmalara umut bağlamıştık bugün. Artı 5'imiz var. Güzel.
Yapma be oğlum. Orada bir tane daha erik ya da karpuz verseydin. Devamı da gelirdi. Mavi de burada 7'de kaldı. Şimdi de karpuz olacak iş değil bak. O kadar boş geçme. Şu artı 5'i verip de böyle saçmalıyorsun ama müdahaleyle 100 çarpanı yakaladık ama maalesef devamını getirmedi. Neyse hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Boşa gitmesin. Kaçırdık diye üzülmeyelim. Ufaktan da olsa değerlendirelim. Ama son bir spin kaldı. Zararı yazdı burada. Şurada 7-8 bin liralık bir karımız var. Acaba devam etsek mi diye düşünmedim değil ama gönder gelsin bakalım 3200'den. Biraz da zorlamak lazım arkadaşlar. Gözümüz yükseklerde bugün. 50'yi yakaladık da devamı gelecek mi lan? Pembelere bak. Tekte kalmasa çok güzel olacak. 50 çarpan var orada, ne güzel. Ama iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hem kombolar var hem güzel çarpanlar atıyor ve yakalıyoruz. Umarım devam eder. Bunun önünü kesmez. Erik de geldi. Muzdan bir atak derken maviden geldi o atak. Çarpan lazım şimdi buraya. Yine bir 50 çarpan ama maalesef bu defa patlatamadık. Evet, zarar yazmaya başladı oyun ve çirkinleşmeye başladın. Bak hiç yakışmıyor bunlar sana. Çok da güzel başlamıştık bugün seninle. <clears throat> 5 spini bomboş geçtin. Ayıp yani. <clears throat> Abi elmalar, yeşiller ne kadar gözümüze batıyorsa o kadar yan yana geziyorlar yani. Bakalım sonunuz nasıl olacak. Ver artı 5 ver. Bir şey yapmayacaksın zaten orada sen. Yani büyük bir çarpan atmayacağım belli. Artı 5'i istedik, onu da verdin. Umarım değerlendirirsin. Erik'le devam. Arkası karpuz. Muz var mı orada? Üzüm geldi. Şimdi muz. Abi mavi olursa güzel olur da olmadı. 93 katı 16 çarpanla. 1500 lira. Daha 7 spinimiz var arkadaşlar. Mavi tekte 6'da kaldı. Pardon.
Evet, üst üste zararlar devam ediyor. 23 çarpan var erik. Şimdi karpuz mavi hangisi lan? Maviden bir sürpriz bekledim yine ama olmadı. Bu defa 200 liralık bir zarar yazdı. Ben şöyle biraz daha riski arttırdım. 1200 lira daha arttırdım. Bahsi 4800'lük bir satın alım yaptım. Yani bu kadar boş geçmesi hoş değil. Ama güzel bir şeyler çıkarır umuduyla bakalım bizi neler bekliyor. Yeşiller bu defa 7'de kaldı. Verdin iki yeşili, güzelsin oğlum. 35 çarpanımız var. Elmayı da verseydin oraya keşke. 146 katı. 35 çarpanla 5500'ü yazdık direkt. Erikler. Şimdi maviler. Karpuzla beraber çok güzelsin ama çarpanımız yetersiz. Çarpanımız yetersiz. 201 katı 5 çarpan olacak iş değil arkadaş. Kaldı 4 spin. Çok güzel 35 çarpan muz ver. Şimdi muz. Karpuz gelir mi oraya? Pembeleri ver lan. Adamsın oğlum. Çarpanımız da çok güzel arkadaşlar. Üzüm tekrar mı? Olmadı. 304 katıyla 45 çarpan buluşunca abi 13.700 ve istediğimizi çıkardık bugün de arkadaşlar. Kasamız 30.000 oldu. Daha da üzerine gitmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Benim oyunum bugünlük buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Biz bu işin şeklini biliyoruz dostlar.